Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cihan bugün. Minecraft'ta biliyorsunuz ki F1 yeni yer kurduk. Dünyasındayız şu an. Ve Efe yok. Lan lan lan. Bunlar Efe görürse çok kızar beni. Allah Allah Allah. Ne olur buraya? Şöyle tüm blok alalım arkadaşlar. Arkadaşlar oha bura ne olmuş? Arkadaşlar işte inekleri buradan biliyorsunuz ki YouTube'a Fuat Efe Akdemir yazarsanız orada F resmi var, oraya tıklayın ve Efe'nin kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bizim bir tane kürek almamız gerekiyor. Şurayı. Hey, kaçıl oradan bebiş. Arkadaşlar durun şurayı bir sabah yapalım.
Arkadaşlar nerede o ya? Bunun aklıma gelsin. Ha şey yapacaktık. Oh. Arkadaşlar bakın. Bak. Arkadaşlar şimdi bu tavukların yavrularına yer yapacağız. Durun hemen kaçmayın beyler. Şurada olması lazım. Ah, arkadaşlar. Uy Oy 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 oy. Saldırmayın. Gel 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 gel. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Aman. Aman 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 aman. Uy, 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 uy. Bi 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 bi. Siz yeni oldunuz. Şu yeni doğan. Gel buraya sen annesi. Arkadaşlar bu yeni doğanları öldüreceğim çünkü küçüklere ben yer yapıyorum. Gel buraya. Şimdi çocuğu görmek istiyorum. Uy! Bi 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 bi. Arkadaşlar nasılsınız? Arkadaşlar hangi evim güzel? Sizce hangi ev güzel olmuşsa onu ben alacağım. Şuradaki mi güzel? İki durun içini göstereyim size. Tek katlı yaptım. Bu mu güzel?
Yoksa arkadaşlar bu dün yaptığım ev mi güzel? Durun içini göster. İçinde pek bir şey yok. Tek ısınlar falan var. Hangisi güzel? Yorumlara yazın. Hepinizin yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hangisi güzel olmuşsa o evden birisini size hediye edeceğim. Ne oldu? Bili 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 bili. Bili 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 bili. Arkadaşlar bu da benim ne diye sorarsanız bakın. Nerede? Heh. Burada benim gizli ağaç evim arkadaşlar. Bakın böyle çıkabiliyorsunuz. Gördünüz. De şurayı kapatalım. Ya şu yaralı yerleri niye kapatmıyorsunuz? Tamam arkadaşlar şurayı ben de kapatalım. Ne yapalım? Elimizde bu var arkadaş. Arkadaşlar ben şimdi bir şey deneyeceğim. Buranın altında katman kayası. Bunu kırdığımızda ne oluyor arkadaşlar? O sonsuz boşluk. Dur. Hadi güle güle ya. Saman var, buğday var, dır dır, saman var, buğday var, saman var. Buğday var, saman var, buğday var, saman var, burada bay.
Saman var, buğday var, saman var, burada var. Saman var, buğday var, saman var, buğday var. Lan gelsenize. İzle izle izle, gel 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 gel. Gel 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 gel. Saman var, buğday var, saman var, buğday var. Saman var, buğday var. Gel bi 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 bi. Şimdi siz gel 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 gel. Saman var, buğday var, saman var, buğday var. Saman var, buğday var, saman var, buğday var. Saman var, buğday. İbrahim video çekirdim. Gel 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 gel. Şimdi
Gel. Gel, ne çekiyorsun?
Minecraft. Gel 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 gel.
Gel sen de gel.
Durun az ahıra girdirim bunları bu. Gel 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 gel. Gel bi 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 bi.
O nasıl?
Gel bi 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 bi. Bak yumurtasını atmış salak. Gel. Hepiniz girdiniz değil. Haydi güle güle. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimler açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sen geçsene. Arkadaşlar Efe'de biliyorsunuz YouTube kanalı kurduk. Fuat Efe Akdemir. Onunla bir video çekmiştik. İşte o dünya bura. Bakın şimdi size tekrar evlerini göstereyim, yorumlara yazın. Hangisi daha güzel arkadaşlar? Bu mu güzel? Yoksa bu mu güzel? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. İşte benim yaptığım ev. Bu mu güzel? Sizce? Ay. Yoksa bu mu güzel efendim yaptığı ev? Baksanıza. Kız gibi olur.
Çok güzel ha. Aynı şey. Po.
Bak küfür söylemesene.
Çok beğenmedim.
Hangisini daha beğendin?
Cihan'ın Efe'nin kızını.
Ha?
Efe'nin.
Yani şunu mu beğendin?
He.
Ne?
He.
Bu benim.
Onu beğendim.
Arkadaşlar güle güle. Dediğim gibi hangi ev daha güzel olmuşsa yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Haydi güle güle, hepinizi seviyorum. Bay bay.